Hepinize selamlar dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir video ile tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Dostlarım öncelikle de bir deneme hesabımız. Bakın kendi şahsi hesabım değil, deneme hesabım. Yani bu kadar yükseltebildim ve daha da yükseltiyorum. Yani görüyorsunuz zaten. Yani beğeni 23.100, takipçi 8500'e yakın, izlemeler 1,5 milyon küsür. Bizler bunu anabayiniz.com sayesinde yapıyoruz. Açıklama kısmında linki var zaten. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Arkadaşlar kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani TikTok kullanıcı adımız değil. E-posta, telefon ve şifre gittikten sonra direkt ücretsiz üye ola basıyoruz. Üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor. Zaten yani eğer ki bizleri takip ediyorsanız bu sistemi biliyorsunuz. Ha, yeni geliyorsanız da güvenle yani ilgili hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Yıllardır sabit olarak kullandığım bir sistem. Zaten baktığımızda arkadaşlar gelişmiş ve ileri seviye bir sistem olduğu görünüyor. Yani aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları baya baya ucuz. Yani girip tek tek kontrol etmenizi gerçekten isterim. Bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede 3 çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçtikten sonra ödeme tutarını girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda ise bakiyemiz hızlı ve güvenli bir şekilde ekleniyor. Hemen geliyoruz TikTok beğeniye. Dostlarım sadece beğeniye bakmayın. Takipçi olsun, izlenme olsun, bunlar da aşırı derece uyguna satılıyor. Yani bunlar da göz gezdirin derim. Baktığımızda 1000 adet beğeni 17 TL. Abi gerçekten bir şey değil. Yani diğer sistemlere kıyasen şu an piyasanın en ucuz sistemi. Gerçekten. Yani girip bakabilirsiniz. Link yerine hemen videomuzun bağlantısını kopyalayacağız. Bunları yaparken de hesabımız açık olsun. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarız, bilgimiz olsun. Bir 50 adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş dediğimizde hemen siparişimiz alındı. En fazla bakın en fazla 2 veya 3 dakika içinde gelecek. Zaten geldiğine dair kanıtları sizlerle beraber de paylaşacağım. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesaj yazarsınız. Mesajı göndere bastığınızda sizlere dönüş sağlanacaktır. 5019 beğenimiz var. Tamamdır. Hah, geldi bile arkadaşlar. 5083 oldu ve bizler 50 adet gönderdik ki 50'den fazla geldi. Bu da müşteri memnuniyetinden dolayı. Yani bizleri memnun etmek için adamlar yani elinden geleni yapıyorlar, görüyorsunuz. Bakın biz 50 adet gönderdik. Yani bir 5069 falan olması lazımdı. 20 tane fazladan geldi ve halen de gelmeye devam ediyor. Her yenilediğimde geliyor arkadaşlar. Yani güzel bir sistem. Gerçekten güzel bir sistem. Gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Yani sizleri yarı yolda bırakacak bir sistem değil. Zaten gördüğünüzde yani biz 50 adet gönderdik. Bir 100 adet fazla geldi. Güzel bir sistem. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.